Yeni başlatılan Uluslararası Yemek Sohbet programında Çaylak Grup Kiss of Life şarkıcı Brian ve Park Junghyun'a katılarak canlı bir sohbete imza attı. Programda eski J Y P Entertainment stajyeri Nati de yer aldı ve Nati Twice'ın seçme programı Sixteen'e katılımından bahsederek hayatta kalma programına son üye olarak katılmıştım ve J Y P'yi çok beğenmiştim dedi. Park Junghyun yurt hayatı hakkındaki sorusuna Yuli, o kadar çok anı var ki düşününce bile gülüyorum şeklinde içtenlikle yanıt verdi. Nati ise neredeyse on yıl yurtta yaşadım, bu yüzden her türden insan gördüm itirafında bulunarak sunucuların merakını uyandırdı. Brian ve Park heyecanla bize yurt hayatınız hakkında her şeyi anlatın, sadece isim vermeyin diyerek Natty'yi daha fazla detay vermeye teşvik etti. Nati her ne kadar detaylı bilgi vermese de yurtta yaşananları anlatan sözleri netizenleri şaşırttı. Yurtlarda sigara içmek yasaktır, bu çok cesurca. Reşit olmayan biri miydi acaba? Kim olduğunu çok merak ediyorum gibi yorumlar yapıldı. Bu arada Kiss of Life grubu iki bin yirmi üçte çıkış yaptı ve çaylak olmalarına rağmen olağanüstü becerileriyle büyük ilgi görüyorlar. Bunun yanı sıra netizenler Baby Monster'ın üyesi Ahyeon'un son zamanlardaki görünümünden endişe duyuyorlar. Son günlerde şarkı söyleme yeteneği ve dansı nedeniyle eleştirilen Ahyeon'un sahnedeki tavırlarının değiştiği düşünülüyor. on Temmuz'da M B C Radyo'da yeni şarkıları Forever'ı tanıtmak için yer alan Baby Monster'ın performansında Ahyeon'un her zamanki enerjik tavrını sergilemediği ve grupla uyumsuz göründüğü anlar dikkat çekti. Bazı netizenler Ahyeon'un aldığı olumsuz yorumlardan etkilendiğini ve bu nedenle performansının düştüğünü düşünüyor. Kliplerin bağlamından koparılarak abartıldığını savunan hayranlarsa Ahyeon'un radyo programında genel olarak pozitif ve etkileşimli olduğunu belirtiyor. Netizenler nefretin Ahyeon'un üzerindeki etkisinden endişe duyarken hayranlar bazı videoların yalnızca drama yaratmak amacıyla kurgulandığına inanıyor. (G)I-DLE ise Klaxon şarkısıyla geri döndü ancak şarkı hayranların beklediği kadar destek görmedi ve Spotify'da günlük en iyi şarkılar listesine giremedi. Sosyal medyada paylaşılan bir videoda ise üyeler şarkının bağımlılık yapıcı olduğunu iddia ederek insanlar sadece (G)I-DLE dinleyip bağımlısı olacak şeklinde açıklamalar bulundu. Shuhua'nın videosu ise üç nokta altı milyondan fazla izlendi ve birçok kişi idolün bu yorumunu kibirli buldu. Kendine aşırı güvendiği ve diğer K-pop idolleriyle rekabet etmeye çalıştığı için eleştirilen Shuhua'ya yönelik eleştiriler yetenek eksikliğine kadar uzandı. Shuhua'nın açıkça şaka yaptığına inanan hayranlarsa çifte standarta dikkat çekerek erkek idollerin benzer yorumlarının cesur veya kral tavrı olarak algılandığını belirtti. Hayranlar K-pop hayranlarının idollerinin gerçek ve dürüst olmasını istediğini ancak idoller bunu yaptığında da olumsuz tepkilerle karşılaştıklarını ifade etti. Esprili ve açık sözlü kişiliğiyle tanınan Shuhua'nın sık sık kötü niyetli yorumlara maruz kaldığını söylemekte fayda var. Daha fazla içerik ve gelişme için kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma.